Mekke-i Mükerreme'den bir Ramazan akşamından daha hayırlı akşamlar diliyoruz. Hemen iftar olmak üzere. Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Burası 1 ve 2 numaralı lavaboların olduğu alan. Artık insanlar yavaş yavaş iftarı beklemeye başladılar. Ezan-ı Muhammediye okunmak üzere. Ailesi olanlar aileleriyle birlikte, ailesi olmayanlar ise bir yere çökmüş ezan-ı Muhammediye'nin okunmasını bekliyor. Ezanla birlikte iftarlarını açmak üzere. Evet, gençler de burada kahve ikram ediyorlar. Herkesin elinde termos çantaları var. Gelene geçene kahve veya çay ikram ediyorlar. Bazen zencefil de çıkabiliyor. Zencefil de güzel oluyor. Bugün dün cuma günüydü. Aşırı bir kalabalık vardı. Bugün ise düne göre çok daha tenha, trafikte çok rahat. Hatta Ramazan başından beri ilk defa görmüş olduğum en rahat Ramazan diyebilirim. Şu anda bu alan da rahat. Ezana 1-2 dakika var. Cuma günü olması nedeniyle dün ciddi manada trafikte de Kabe ve çevresinde de kalabalık vardı. Ama şu anda gördüğünüz üzere bu alan da dahil olmak üzere daha rahat, daha yürünebilir bir ortam mevcut burada.
Evet. Burada da gördüğünüz üzere böyle hemen yoğurt, hurma, kızartma olmak üzere küçük bir sofra kuruldu. Afiyet olsun. Allah kabul etsin. Evet. Ülkemizden Ramazan'ı burada geçirmek için gelen kardeşlerimiz burada iftar açmanın heyecanını yaşıyorlar aileleriyle birlikte. Meyve suyunu aç, meyve suyunu aç, onu aç.
Elde avuçta olanlar paylaşılıyor. Ramazan'ın en güzel yönlerinden bir tanesi de paylaşmanın, sadakanın, yardımlaşmanın zirve yapması. Burası hemen Abdülaziz kapısına giderken köprünün ön tarafı. Bakın şuradan yukarıya ikinci kata sivil olarak tavaf yapılan, namaz kılınan alana gidiyor. 3 numaralı lavabonun olduğu alan ön tarafı, hemen karşı taraftan da Ecyat'tan geliş yapılıyor. Şu anda herkeste bir iftar heyecanı var. İnsanlar iftar etmeye devam ediyorlar.
نروح لهم احنا بنصلي.
Evet, bizler de iftarımızı yapalım inşallah. Az sonra yine kaldığımız yerden görüntülere devam ederiz. Tekrar merhaba. Şu anda sivil olarak tavaf yapılan ikinci kattayız. Tavaf alanını görüyorsunuz. İnsanlar rahat bir şekilde tavafın tadını çıkarıyorlar. Çatı da bura gibi. Burası çatıya göre biraz daha geniş bir tavaf alanı sunuyor. Şu sağ taraftan yukarıya engelliler çıkıyor. Oradan elektrikli araçlarla tavaf yapabiliyorlar. Bunun girişi Babüsselam tarafındaki asansörlerin olduğu alanda. Oradan bu kata gelerek araç kiralayıp üst katta tavaf yapabiliyorlar. Bazen bu el arabalarının da yukarıya çıkmasına izin verdikleri oluyor. Evet, arabaları biraz daha iç kesime almışlar. Normal yürüyen insanların arasına pek karışmasını istemiyorlar.
Bugün de farklı bir yer denk geldi. Tamamen tesadüf gelişiyor. Normalde yolum, rotam belli ama namaz öncesi gelişime göre Kabe'ye, ona göre yeni alanlarda, yeni farklı alanlardan çatı katına çıkabilirsem çıkıyorum. Çıkamadığım noktalarda da bulduğum yerlerde namazı eda etmeye çalışıyorum. Namaz kılmak için en rahat kat yukarı çatı katı. Evet, şu anda sol tarafta bu yeni yapılan, kapatılan bölmeleri de görüyorsunuz. Bakın şu sol taraftaki eski revak, bu da revakların arasında yapılan yeni kemerler. Dolayısıyla görüş açısının ne kadar daraldığını görebiliyorsunuz. Şöyle baktığınız zaman şık duruyor ama burada amaç Kabe'yi görmek ve Kabe'yi seyretmek olduğu için ne yapmış oluyoruz? Kabe'yi yeterince göremiyoruz böyle bir yapıdan. Şu an buradaki iki revak tamamlanmış durumda. İleriye doğru tamamlanan bölümler de var. Hemen Altınoluk'un karşısında da iki tane, üç tane de tamamlanan bölüm var. Bu alandaki inşaat çalışmaları Ramazan'la birlikte sona erdi. Şimdilik Ramazan ayı boyunca tavaf yapılan alanlarda inşaat çalışmaları sonlandırıldı. Bu alanda namaz kılmaya izin verilmiyor. Teravih namazı kılmaya izin verilmiyor. Geride dubaların çevrili olduğu alanlarda namaz kılınabiliyor. Bu tavaf yapılan alanların hiçbirisinde tavaf yapılmaya izin verilmiyor.
Biz bir ara buradan geçtiydik o cami gibi yere.
Evet, gördüğünüz gibi bakın burada geri planda namaz kılınabilen alanlar var. Bu Kur'an-ı Kerim sütunlarının arkasından, raflarının arkasından namaz kılabilirsiniz kendinize yer bulduğunuz zaman.
Şimdi şu ön bölgeler sadece yatsı namazı için. Yatsı namazının ardından buralarda teravihe izin verilmiyor. İki rekat dursanız bile selam verildiği anda yeniden güvenlik görevlileri sizi buradan kaldırıyor.
Önüne bakıyorsan benim ayağımı görmen lazım.
Evet, şurada da şöyle gördüğünüz üzere yeni yapılan kemerleri görebiliyorsunuz.
Ha Türkiye. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Kamerası mı bu? Kamera mısın?
Ha, kamera. Görüşürüz, Allah kabul etsin.
Tamam.
Hadi. Evet, iki tane orada, üç tane de burada. Şu anda beş tane bu bölümde kemer tamamlanmış durumda. Şuradan biz yavaş yavaş çatıya doğru çıkalım. Şöyle sağ tarafta da bayanların yeri var. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.